Bu süreçte hepimizin de gördüğü gibi çok yönlü bir saldırı politikası var. Bunu aslında tam da Erdoğan'ın hani şok doktrini diye tanımlayabileceğimiz Erdoğan, AKP, MHP, yani topyekün aslında bugün devleti temsil eden kuvvetlerin saldırı politikası olarak tanımlayabiliriz. Bir taraftan işte toplumsal muhalefete, toplumsal dinamiklere olan saldırılar, işte Gezi davasının hızla sonlandırılması ve Gezi dayanışmasının içinden insanlara işte ağır cezaların 18 yıl gibi ağır cezaların verilmesi, Osman Kavala'ya işte müebbet ağır hapis cezasının verilmesi, öbür taraftan HDP'ye dönük saldırılar uzun süredir zaten hani iktidarın kendisine gördüğü en büyük rakip olduğu için HDP'de siyaset yapan, HDP ile beraber yol alan, muhalefetin en önemli dinamik yapılarına dönük saldırılar ezelden beri süren bir şeydir. 2015 ortalarından beri süren saldırılar devam ediyor. Dolayısıyla hani toplumun kafasını kaldırmasına, nefes almasına fırsat vermeden çok yönlü hem içeride yürütülen bu saldırı politikası, öbür taraftan da savaşın yeniden tırmandırılmasıyla özellikle Güney Kürdistan'a dönük olan saldırı bu çerçevede sonuç alabileceği, yani aslında son hamleler diye tanımladığı, son hamleler diye belki planladıkları bütün bu yapıların üzerinde böylesine bir hegemonya kurarak sonuca ulaşmaya çalışıyor. Böyle açıklanabilir çünkü çokça da ifade ettiğimiz gibi ciddi sorunlar içinde boğuşuyor Türkiye. Çok büyük ekonomik bir kriz var ve her geçen gün bu ekonomik kriz derinleşiyor. Tabii iktidarın her dönem olduğu gibi imdadına yetişen bazı siyasal süreçler de var. Ukrayna-Rusya savaşını da böyle değerlendirebiliriz. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı ve halen devam eden savaş Orta Doğu'da Türkiye'nin biraz daha rahat hareket etmesini sağlayan bir sürece doğru evrildi ve bunu bir avantaja çevirdi Türkiye. Bugün Güney Kürdistan'a saldırıları da böyle bir fırsat bulmasından da kaynaklı. Yani geleneksel Kürt düşmanlığı zaten tartışılmaz bir mesele. Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, yönetenlerin, iktidarlı olanların geleneksel Kürt düşmanlığı, Kürtlerin herhangi bir kazanım elde etmemesi üzerindeki o ideolojik politik bakış açıları. Fakat Ukrayna-Rusya savaşı da bölgede Türkiye'nin yeniden Pozisyonunu güçlendirmek için avantaja evriltmeye çalıştığı bir fırsat olarak gördüğünü söyleyebiliriz. Buradan hareketle uluslararası güçlerin desteğini de alarak, çünkü Türkiye bunu tek başına zaten yapamaz. Yani ABD, İngiltere, Fransa gibi uluslararası kapitalizmin, sermayenin ve emperyalist güçlerin desteğini alarak Güney Kürdistan'da özellikle de Kürtlerin gelecekte bölgede herhangi bir şekilde bir pozisyon almaması, bir kazanım elde etmemesi üzerine yürüttüğü bir savaş politikası. Çok ağır bedeller ödenerek sürdürülüyor bu savaş politikası. İçeride de hem savaş karşıtlığının gelişmemesi hem de muhalefetin güçlenerek kendisini yıpratmaması için de muhalefete de saldırıyı aynı zamanda başlattı. Ben hani buna bütünlüklü olarak da bir şok doktrini, bir korku politikası toplum üzerinde de egemen kılarak hedeflerine ulaşmayı tasarladığını söyleyebilirim. Öncelikle tabii HDP neyi temsil ediyor'a bakmak lazım. Halkların Demokratik Partisi kurulduğu günden bu yana ilkeli tavrı, tutumu, Türkiye halklarına bir gelecek vaat edişi ve Türkiye'de bütün toplumsal kesimleri kapsayacak ideolojik politik programı itibarıyla bir ilk olduğunu ve aynı zamanda da bu duruşundan, tavrından şimdiye kadar ödün vermediğini söyleyebiliriz. Yani bugün AKP iktidarının 21-22 yıllık iktidarı boyunca bütün yıpratma, yok etme, talan etme politikalarına karşı direnen tek muhalefet odağı olduğunu söyleyebiliriz. Yani HDP ve HDP'nin çeperinde yer alan, HDP ile birlikte ortak hareket eden hem bileşenleri hem de ittifaklarıyla beraber Türkiye'nin en diri, en canlı ve en gerçekçi muhalefeti olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla HDP'ye sadece bir siyasi parti ve o siyasi partinin üyelerinden ibaret olarak göremeyiz. HDP'ye oy veren milyonlar ve HDP'den beklentisi olan milyonlar olarak, yani HDP'ye oy vermemiş olsa bile HDP'nin bu politik tavrı, tutumu ve direnişini destekleyen ve buradan kendilerinin de nefes alabileceğini düşünen milyonlar var. Yani bir şekilde HDP'nin bu mücadelesine bel bağlanmış ve oradan cesaret alan milyonlar var. Dolayısıyla HDP'nin temsil ettiği böylesine geniş kitleler, beklentiler odağını düşündüğünüzde de HDP'yi siyasi parti olarak belki kapatmak İktidarın yapabileceği sonuçta meclis çoğunluğu, yargının gücünü de düşündüğünüzde yapabileceği bir şey ama HDP'yi destekleyen ve HDP'yi var eden bütün bu toplumsal dinamikleri yok etmek, toplumsal dinamiklerin taleplerini, mücadelesini kapatmak mümkün değil. Dolayısıyla bu da dediğim gibi iktidarın hedefine ulaşmak için, Erdoğan'ın iktidarını sürdürmesi için, tek adam rejiminin ayakta kalabilmesi için en önemli direniş odağı olan siyasi partiyi kapatmaktan geçiyor olarak gördüğü bir yöntem ama sonuç vermeyecektir. Yani HDP'ye her saldırıldığında HDP daha da güçleniyor. HDP'yi ideolojik olarak desteklemeyen, politik olarak HDP'nin yanında durmadığını söyleyen pek çok toplumsal kesimde HDP'nin uğradığı haksızlık, HDP'nin uğradığı saldırılar ve HDP'nin haklı, kararlı mücadelesinde ısrarı karşısında bu kitlelerde HDP'ye desteği artırıyor. Yani HDP işte %11.3'lerden bugün %15'lere tekabül eden bir oy potansiyeli taşıdığı görülüyor, söyleniyor. Dolayısıyla bu kapatma kararı ya da kapatma saldırıları karşısında daha cesur ve kararlı bir şekilde kitlenin hem partiyi hem partinin savunduğu ilkeleri sahiplenmesi gerekir diye düşünüyoruz. HDP'nin kendi bileşenlerinin zaten ortaklığı stratejik, ideolojik bir ortaklık. O orada hem HDP bileşenleri hem de daha geniş bir bileşen yapısını barındıran Halkların Demokratik Kongresi'nin bileşenleri açısından o stratejik ortaklık, yoldaşlık da bir gerileme ya da bir değişiklik söz konusu değil. Fakat altılı ittifak özellikle HDP'ye yapılan, genel merkeze yapılan son saldırıdan sonra ki daha önceki saldırılarda da bütün bu sol sosyalist, devrimci muhalefetin, devrimci yapıların, odakların HDP'ye yapılan saldırılar karşısında HDP'nin yanında yer alan, HDP ile birlikte ortaklaşan tutum aldığını biliyoruz. Bu tutumda bir değişiklik olmadı. Fakat bunun yeterli olduğunu söyleyemeyiz. Yani dönemsel olarak HDP ile ortaklaşmak ve HDP'nin yanında yer almak rejim değişikliğine gidecek o mücadele ortaklığı ya da gücü sağlama konusunda yeterli değil. Dolayısıyla Türkiye'de başka toplumsal dinamikleri de kapsayabilecek, içine alabilecek çok daha geniş bir ittifakın Ve kalıcı bir ittifakın oluşması gerekiyor. Geçici seçim süreçlerini kapsayan, sadece seçim süreçleriyle sınırlı olabilecek yan yana gelişler ne yazık ki o beklediğimiz işte Türkiye'deki değişimi sağlayacak hem rejim değişikliği hem de gelecekte Türkiye'de yeni bir yaşamın kurgulanması için yeterli bir yan yana geliş değil. Halkların Demokratik Kongresi de kendi bileşenleri ve kendi bileşenlerinin dışındaki toplumsal yapıları ortak mücadele hattında buluşturmaya çalışıyor. Bunda ne kadar yeterli olabiliyoruz, ne kadar etkili olabiliyoruz tabii tartışılabilir ama Türkiye'de sadece devrimci, sosyalist ve yurtsever tabanın, kitlelerin, örgütlerin yan yana gelişi yeterli değil. Aynı zamanda da iktidardan rahatsız olan, yıllar boyunca yarattığı tahribatın etkilerini bugün hisseden, yaşamlarında hisseden toplumun değişik dinamiklerini, değişik kesimlerini de kapsayabilecek bir ortaklığa ihtiyaç var. Bu da tabii güven ilişkisinden geçiyor. Kitlelerin güvenini sağlamak da aslında yan yana gelişten, yan yana duruştan geçtiği de açık bir şey. Referandum sürecinde Türkiye'de böyle bir sinerji yakalanmıştı. Sonra yerel seçimler sürecinde devam etti. Dolayısıyla toplumun büyük bir çoğunluğunun bu yapıya, muhalefete destek olabilmesinin öncelikli beklentisi onların aslında kendi içlerinde daha örgütlü, daha ortak ve birleşik görünüyor olmasından geçiyor. Bence toplum bu mesajı bu bahsettiğim iki eşikte çok net bir şekilde göstermişti. Türkiye'de yeni süreçte de aslında gençlerin de kadınların da ekolojik tahribattan nasibini almış köylüsünün de değişik bölgelerde yaşayan yoksul halkın da emekçilerin de beklentisi bu. Yani öncelikle onlara bu gelecek umudunu aşılayacak, gösterecek kendi içinde birleşik bir güç olması, birleşik mücadele araçlarını, yöntemlerini ortaklaştırmasından geçtiğini göstermek olacaktır diye düşünüyorum. Sokakta savunulur diyoruz. Kitlelerden aldığı güçle, milyonlardan aldığı güçle HDP zaten bir kitle partisi, halkın partisi. Dolayısıyla HDP'nin savunulması da işte işçi direnişlerinin içinde olacaktır, ekoloji mücadelesinin içinde olacaktır, kadın mücadelesinin içinde olacaktır. Yani topyekün aslında hayatın içinde, sokağın içinde olacaktır. Bunun için de bütün mücadele araçlarını ve yöntemlerini de kullanacağız. Hem partimizi savunmak hem kendimizi savunmak. Yani partiyi savunmak aynı zamanda kendimizi, kendi geleceğimizi, kendi özgürlüğümüzü savunmaktan geçiyor.